Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Sizinle bu videoda tavuk ciğeri yapacağız. Hadi beraber yapalım. Tavuk ciğerlerimizi küçük küçük doğruyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde doğrayalım. Göz kararı. Hadi doğrayayım. Tavuk ciğerlerini arkadaşlar doğradım. Yıkadım tekrar ve süzüyorum şu an. Orada kalsın. Ocağıma bir yağ aldım arkadaşlar. Şöyle kızartmak için kullanacağım. Küçük bir tencere kullanmak istedim bu sebepten dolayı. Çok fazla yağ israfı olmasın diye. Şimdi 3 adet patatesim var arkadaşlar. İlk önce patatesleri kızartacağım ben. Bunları kare kare doğrayacağız. Şu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Yani bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde bunu da doğruyorum. Bu şekilde doğradım. Kare kare olacaklar. Bir tane atayım bakalım ısınmış mı? Yağ arkadaşlar kızarmış olmasına dikkat edin. Ki yağ emmesin patatesler çok fazla. Yağımız kızardı. Patateslerimizi içine atıyoruz. Tamamdır. Şöyle biraz kıvırıp sallayalım. Patateslerimiz iyice kızarsın arkadaşlar. Patateslerimiz kızardı. Bunları yağdan alıyoruz arkadaşlar. 1 su bardağı un var burada arkadaşlar. Ve tavuk ciğerlerimiz. Tavuk ciğerlerimizi tuzluyoruz. Una bulamadan önce. 1 tatlı kaşığı yeterli olur. Daha sonra karıştıralım kendi içinde. Karabiber falan da atabilirsiniz. Hatta atalım bir dakika.
Karabiber 1 tatlı kaşığı, 1 çay kaşığı ve kırmızı biber atalım ve karıştıralım. Tamamdır. Daha sonra buradaki unumuzun içerisine kızartacağımız kadar alıp güzelce unluyoruz. Ve biraz unun böyle unlarından silkip kızgın yağın içerisine atıyoruz. Hepsini çırpalım arkadaşlar. Ve güzelce unluyoruz. 1 su bardağı un. Tavuk ciğerlerimizi ben biraz daha geniş bir kaba aldım arkadaşlar. Bunlar burada kızarırken şöyle az bir miktar soğan doğradım. Soğanla da yani ince ince doğradım soğanlarımı. İçerisine çok az bir miktar sumak atacağım ve karıştıracağım. Bir tatlı kaşığı yeterli olur. Soğan, ince doğradığım soğanların üstüne bir tatlı kaşığı sumak arkadaşlar. Ve onları şöyle ciğerimin yanına koyabilmek için. Az bir miktarda sıvı yağ da atabilirsiniz ama ben atmak istemiyorum. Böyle kuru olmasını istiyorum. Tamamdır. Tuz da atabilirsiniz. Tuz atmayacağım ben. Bu şekilde servis yapacağım arkadaşlar. Ciğerlerim pişti. Çok kurutmadan tavadan alıyorum. Ciğerlerim servise hazır arkadaşlar. İşte bu kadar. Soğanımı da hazırladım. Yemeğimi de hazırladım. Herkese afiyet olsun. Beni takipte kalın.